Kızlar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Ay evcilik mi oynuyorsunuz?
Evet.
Çok güzelmiş ya. Masal kahramanları da var. Sindirella, Pamuk Prenses. Ay hepsi de burada. Sarayları da varmış. Çok güzel.
Evet, ta- tazil de çalıyor.
Ay çal bakalım. Ay çok güzelmiş. Yasemin, sen kuzeninle ablayla oyun mu oynuyorsun anneciğim? Evcilik mi oynuyorsun? Nisa sen bana anlatır mısın ne yaptığınızı?
Tamam. Evet, bura oturma odası.
Piyano da var. Aa, Sünger Bob.
Hı, evet.
<laughs> O da var. Evet, tanıt sen, anlat bize.
Burası oturma odası. Burada böyle bir tane masa var, televizyon var. Burada sahil gibi bir yer açmışlar, orada şey yapıyor. Burada evet, mutfak var burada, masası bu da.
Buzdolabı, mutfak, masası. Burası da sarayın içi. Ay çok güzelmiş.
Evet, burası giyinme odası.
Bayıldım, inanmıyorum. Harika.
Burada bir tane minnak çanta var, ayna var ve önünde asmalık var.
Bu kızın adı ne?
Polly Pocket.
Aa, bakalım devam edelim. Sarayın kapısı açık kalmış.
Evet, kapatalım.
Kapatalım, kimse gelmesin.
Evet.
Burada da birileri uyuyor. Ay sessiz olalım. Burası yatak odası sanırım.
Evet, burada annemiz var. Burada da minnak altı yaşında bir çocuk var.
Eşyaları da burada sanırım.
Evet, burası ayna. Burada da parfüm.
Bu kedicik, bu tatlı kediciğin adı ne?
Minnoş.
Ay çok tatlısın. Onun eşyalarını da giydirir misin bakalım nasıl olacak?
Olur. Ay, ilk önce üstünü giydirecekmişiz. Giyemedik öyle ilk şapkasını takınca.
Ay çok tatlısın sen.
Şimdi oldu.
Minnoş, çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
E,
Sen de çok tatlısın.
ay ben de çok teşekkür ederim. Burası lavabo galiba. Devam edelim evi gezmeye.
Evet.
V C, el yıkadığımız yer, lavabo.
Bu uzun boylular için, bu da kısa boylular için.
Evet, çok güzel. Bakalım Poli ne yapıyor?
Poli bugün ne yapacak? Bugünkü planı ne?
Bugün evdeki biten eşyalı, yani markete alışverişe gideceğim evdeki.
Oo, alışverişe gideceksin Poli, çok güzel. Hadi biz de seninle birlikte bakalım neler alacaksın.
Poli markete gidiyor. Acaba ne alsam? İlk olarak market sepeti. Şimdi acaba ne lazım eve? Süt lazım büyümemiz için.
Evet, çok güzel bir tercih bence de.
Akşam annem mantar yapar. Mantar da alayım. Kardeşim birinci sınıfa başlayacak. O yüzden bir de suluk alayım onunla. Hmm.
Su var burada. Su da alabilirsin. İçme suyu da alabilirsin.
Evet. Su sağlığımız için çok iyi bir şeydir. Özellikle hasta olunca bol bol su içmeliyiz.
Evet. Su hayattır.
Ay, bu tabakların rengi çok güzelmiş. Biri mavi, biri pembe. En sevdiğimiz renk. En iyisi bunları da alayım. Yeşil rengi de çok severim. Doğa rengi, çimen rengi. Onu da alayım.
Bu meyve suyunu da istiyor musun?
Evet, kardeşim çok sever meyve suyu.
Burada çanta da var, alacak mısın?
Hayır, ihtiyacımız yok. Buza da hiç ihtiyacımız yok. Dondurmaya hiç hiç ihtiyacımız yok.
Evet.
Çünkü havalar kış mevsimindeyiz. Yani havalar çok soğuk. O yüzden almayacağım.
Tamam o zaman alışverişin bittiyse artık eve gidelim.
Evet. Poli, Poli yoruldu. Biraz dinlensin. Ben de eşyaları yerleştireyim. Evet. Ne aldığımızı size göstereyim. İlk önce pembe ve mavi renkte tabak aldık. Bunu... Ay, uykumu aldım, kalkayım bari. Akşam için yemek hazırlayayım. Poli alışverişten mantar almış. Demek ki ben de mantar yemeği yapayım. Herkes bizim evde çok sever.
Şimdi Poli yorulmuş, uyuyakalmış burada. Uyansın, uyandırayım da onu benim yatağımda yatsın. Poli, Poli, Poli. Uyan anneciğim. Hmm, efendim anne. Gel ben kal, uyandım, sen benim yatağıma yat, tamam.
İyi geceler Poli.
İyi geceler Poli. Poli ve kardeşi uyuyor. Annesi de yemek yapıyor. Bugünlük evcilik oyunumuz bence bitsin. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Bye.